Hoş geldiniz. Buyurun. Zahmet etmişsiniz. Buyur kardeş.
<laughs> Ya adam tarih oldu. Ortalıkta büstü müstü kalmadı. Hepi topu iki kötü resim kaldı o kadar. Bu büst ne?
Ya ne meraklı bir adamsın. Oturur oturmaz başladın sormaya. İnsan benim büstümü sorar. Yüzünün hali ne der?
Geçmiş olsun, ne oldu?
Kaza. İnsanın başına kaza geliyor işte. Benim başıma gelmez dediği zaman geliyor. Hem de en kendine güvendiği zaman. Başkaları kaza yapıyor çünkü beceriksizler, dikkatsizler. Benim gibi arabayı sürmüyorlar dediği zaman kaza başa geliyor. Bir acemi çıkıyor karşına. Acemiyi ezmemek için sen kaza yapıyorsun.
Neyse ki arabanın hava yastığı varmış da kurtarmışsın. Ölmemişsin.
Yastıktan değil, kemerden. Ben emniyet kemersiz yola çıkmam.
Bak yine büyük konuştun çıkmam mıkmam diye.
Tamam Polat Alemdar, küçük konuşayım seninle. Her insan karşısında büyük adam görünce büyük büyük konuşmak istiyor. Ama ben küçük konuşacağım. Küçüklüğümü anlatayım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Babam katırcıydı. Suriye'den, Irak'tan kaçak mal getiriyordu. Amcamlar, yeğenler, bütün sülale. İşimiz iyiydi. Hele de sağ sol işi tırmandıkça bizimkiler voleyi vurdular silahtan. 12 Eylül günü geldi çattı. Babamlara ne kadar yol veren adam varsa babamları topladı içeri aldı. Bir ben kaldım dışarıda. Benim de yaşım tutmuyor. Yoksa acıdıklarından değil.
Aile kalabalık. Hem içeriye para lazım, hem de dışarıda kalanlara lazım. Bizim muhtar zengin. Dedim bana borç ver. Dedi ki veririm ama bir şartla. Neymiş o şart dedim. Elimde mal var, İstanbul'a götür. Sana borçla değil, iyi para veririm dedi. Meğer bizimki 11 Eylül 80'de malı getirtmiş. 12 olunca mal elinde patlamış.
Nasıl götürdün?
Nereye? Kim neyi götürüyor? Bir köyden diğer köye jandarma başka köyün hayvanını bırakmıyor. Hele ki toz götüreceğim. Hele ki İstanbul'a götüreceğim. İstanbul nere ki? Adını duymuşuz. Televizyondan görmüşüz. Kafam bir dünya. Dedim ben sana haber vereceğim. Az bir borç aldım çıktım. Kahveye gittim. Kimseyle konuşmuyorum. Televizyona bakıyorum. Televizyonda boy boy paşalar. Yav diyorum. Ne olaydı ki bunlardan birini tanıyaydım.
Kenan Evren'le mi tanıştın?
Bizim muhtarı tanısan gül gül ölürsün. Öyle bir şerefsiz, öyle bir karaktersiz ki. Darbe olduktan bir ay sonra muhtarlığın içine bu büstü koydurdu. Artık nereden yaptırdı, kime yaptırdı bilmem. Doğru muhtara koştum. Dedim, ben bu işi yaparım. Ama bu büstü bana vereceksin. Bir küfür savurdu. Dedi ki, bu büst olmazsa biteriz. Jandarma bizi gebertir. Bu büst ne demek sen biliyor musun? Dedim biliyorum ha. Ben malı o büstün içinde İstanbul'a götüreceğim.
Büstün içinde mi getirdin?
Aynen. Her kontrol noktasında selam durdura durdura malı getirdim.
Sormadılar mı bu kucağındaki ne diye?
Sordular. Dedim ki, Kenan Evren benim veli nimetim. Babam. Ben onu o kadar çok seviyorum ki. Büstünü yaptım. Kendisine hediye edeceğim.
İlk sevkiyatın bu mu?
Bu.
Sonra?
Sonrası başka sefer.
Arkadaş aklını hayırlı bir işe kullansaydın ya.
Daha neye kullanacaktım? Babamlara kalsa katır sırtında ömür sürecektik. Şimdi kimsenin hayal edemeyeceği kadar zenginim. Güçlüyüm.
Kenan Evren'in de bu memlekette birine bir hayrı dokunmuş ya. Çok sevindim.
Babam o benim, babam.
Ben de seni gördüğümde bu kimin çocuğu diye düşünmüştüm.
Yani demem o ki Polat Alemdar, ben parayı kolay kazanmadım. Ben malımı 12 Eylül'de 1000 kontrolden geçirip istediğim yere götürmüş adamım. Şimdi sen bana diyorsun ki ben sana işini yaptırmam.
Ben nerede öyle bir şey demişim ki?
Mallarımı cılk edip Almanya'ya göndermişsin. Helal olsun, bir şey demem. Gözümün önünde yapacağını yapmışsın. Ben de uyumuşum. Kazadır, olur. Ama
Ama
bir daha benim yoluma çıkarsan, malımın üstüne yağmur yağar, yıldırım düşer, gemisi batar, tırının lastiği patlar, senin ne evin kalır, ne tanıdığın kalır, ne de yaşayacak da.
Yaşar Ağa, baban senin adını Yaşar koymuş diye hep yaşayacaksın zannediyorsun. Ama Azrail'le hepi topu bir kere bir sağlam yolculuk yapmışsın. Benim ömrüm onunla geçiyor. Büyük iş yapıyorsun. Örgütçülerle, Amerikalılarla, Almanlarla büyük bağlantılar kurmuşsun. Buna eyvallah. Şeytanla pazarlığını iyi yapmışsın. Ama beni tanımamışsın.
Yok. Sordum. Sordum seni belli yerlere.
Ne anlattılar benim için?
Büyük adam olduğunu söylediler. Büyük babanın büyük çocuğu olduğunu söylediler. Ama baban seni evlatlıktan reddetmiş.
Öyle mi anlattılar? Dur bir de ben anlatayım. O devlet baba var ya devlet baba.
Onun çocukları o kadar hayırsız çıkmıştı ki, senin gibilerle iş yapa yapa, babam mirasına sahip çıkacak, şerefine sahip çıkacak, adaletine sahip çıkacak bir evlat bulamıyordu. Geldiler dediler ki, bu yolda sen yoksun, ailen yok, sevdiklerin yok, geleceğin yok, umudun yok. Ama sen bu yola girmezsen, senden başka girecek kimse de yok. Ben de varım dedim. Kimliğin yok dediler. Olsun dedim. Yüzün yok dediler. Olsun dedim. Varımı, yoğumu, her şeyimi vatana feda ettim. Kötü mü ettim? Etmedim. Ben bu yola girdim, deve dişlerinin hepsini tek tek çektim. Sayayım mı? Tombalacı Mehmet, Lazia, Hüsreva, Testere Necmi, Kılıç, Karahanlı. İskender Büyük vardı, İskender Büyük. Ben gömdüklerimden büst değil mezarlık yapsaydım, şimdiye Karaca Ahmet dolmuştu. Yaşar Ağa, beni tehdit eden kimse çok yaşamadı. Hadi seni göreyim, bir gram toz mu geçireceksin? Üstüne yağmur yağacak, yıldırım düşecek. Tırının lastiği değil kendi patlayacak. Geminin her yeri su alacak. Yaşar Ağa, çok yaşamak istiyorsan baba mesleğine dön, katırcılık yap. Sana burada ekmek yok.